Herkese
Herkese merhaba arkadaşlar.
bugün sizlerle beraber ev turu yapacağız.
Toca Boca'daki evimizi göstereceğiz ve e, karakterlerin isimlerini söyleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günüm. Öncelikle kendimi tanıtayım. Benim adım Eda. Arkadaşımın adı.
Benim adım Asya.
Benim adım Sümeyye.
Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günüm. Parti birazdan başlayacak. Küçük bir parti. Büyük değil.
Birazdan değil aslında.
Bir saat sonra Asya'cığım, bir saat kaldı.
Evet. Yo, bir saat kalmadı.
Ve
Çok az kaldı. Neyse arkadaş.
Neyse arkadaşlar geçelim. Ee, bu benim evim arkadaşlar. Ee, ben YouTube'a yeni başladım. Lütfen kanalıma abone olursanız, like atarsanız öncelikle çok mutlu olurum. Hemen videoya başlayalım isterseniz.
ayrıca like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Güneş e, bu ana karakterimiz. Abla, evin ablası. E, o e, çekecek. <laughs> e, şimdi e, ben başlayalım.
Yani kameraman.
Evet, başlıyoruz.
Bu güvenlik.
Ben adlarını unuttum arkadaşlar.
Bu güvenlik kapıda duruyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Güneş. Bugün sizlerle birlikte evimiz ev turu yapacağım. Bu arada ben e, evin en büyüğüm. Yani e, çocuk, çocuk olarak. Hadi başlayalım isterseniz. Dış kapıdan başladığımızda ilk önce dış kapı sade, e, bir mumlar, bir çiçekler, postalar karşılıyor bize. Bu güvenliğimiz Ayça ablamız. Merhaba arkadaşlar.
Abla mı?
<laughs> Bir susar mısın? <laughs> Aa, kız ama saçlarını görmemişsin.
Erkeğe benziyor.
Neyse. Evet arkadaşlar, burası böyle normal. Geçiyoruz içeriye. Ve burada kum saati çiçek var. Neyse, burası normal arkadaşlar. Herkesin olduğu gibi.
TikTok yeri.
Burası TikTok çekme odası. Burada neler çekiyoruz?
TikTok.
TikTok çekiyoruz.
TikTok danslarımızı, challenge'larımızı, canlı yayınlarımızı burada açıyoruz arkadaşlar. Burası çok güzel arkadaşlar. Ben burayı çok seviyorum. Renkli ışıklar.
Güzel fotoğraflar da çekilebilir.
Evet arkadaşlar, fotoğraflar da çekinebilirim aslında. O da doğru. Ee, bu da benim küçük kediciklerim ve küçük domuzcuk. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Hadi geçelim, devam edelim. <laughs>
Burada asansör var.
Evet. Burada
Aynısını ben de almıştım bu arada. Hiçbir şey yaramıyor.
robot süpürge. Aynen, neden çalışmıyor? Arkadaşlar neden çalışmadığını bilmiyorum. Yani çalışsa daha iyi olur aslında.
Happy birthday!
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Biri geldi. Kusura bakmayın.
Parti için geldi.
E, devam edelim biz. Sümeyye ile devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar burada e, ne var Sümeyye?
Kaktüslerin çiçeklerim var.
Biraz da Sümeyye burada tanı mutfağı tanıtsın.
Burası mutfak. Ee, buzdolabı var.
He.
Ee, bu ne? Yemek kitabı var. Çeşme var. Dolapları var.
Evet arkadaşlar.
Sonra fırın var. Bu e, temizlik.
Aysel abla. <laughs>
Aysel abla hem temizlikçi hem de aşçı. Yani evin
E, bakıcısı da oluyor aynı zamanda, evi topluyor. Arkadaşlar bu arada <laughs> bir saniye. Ay, <laughs> çok heyecanlandı kızlar. Arkadaşlar bu arada Aysel abla evimizin bir ailesi. Aysel ablayı bu karakterler çok seviyor. Neyse ben karakterimi oynatayım.
Ben de <laughs> sesim
<laughs>
e, bunun adı neydi?
erkek zannettim.
Arkadaşlar şu gördüğünüz elimde tuttuğum güneşin üstünde oturan <laughs> e, bu Kate arkadaşlar, evimizin ikinci küçüğü. E, burada bir yemekler var.
Ergen kendisi.
Yemekler var. Bu
Her şeyimiz çok güzel arkadaşlar.
Otomatı var arkadaşlar nerede?
Burada da bebeğimiz var arkadaşlar.
Eli adı arkadaşlar.
Eli.
E, bu Eli çok tatlı.
İki yaşında.
E, burada anne var arkadaşlar.
Burada da
Adı da Selin.
bir aylık bebeğimiz var.
Evet arkadaşlar, bir aylık.
Kıpkırmızı olmuş.
<laughs> Evet doğru.
Yeni doğduğu için.
Bebek doğduğu için.
Kanın içinde durduğu için kızarıyor arkadaşlar. Bilgilendirelim biraz da.
E, konumuza dönebilir miyiz?
Boş video olmasın.
Evet.
Kültür, bilgi.
Bu
<laughs>
Kızlar nerede?
da baba.
Belki arkadaşlar bu benim babam yani.
Evet.
Burada da kristal şeyler var. Uçuyorum. Wow! Kristal şeyleri var arkadaşlar.
Kulağım sağır oldu.
Arkadaşlar benim kristal takıntım var bu arada.
<laughs>
Kusura bakmayın burada. Ne kusura bak. Kusura bakın. Ay kusura bakma. <laughs> Neyse geçelim hadi. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Burada banyomuz var. Paradan bu arada.
O kadar zenginlermiş ki.
Yuh ama yani bunlara bakar mısın?
Yiyorlar artık. Aa, e.
Geçelim arkadaşlar.
Burada hiçbir şey yok.
Çamaşır, <laughs> çamaşır bilgisayar çıktı çamaşır.
Tuvalet.
Arkadaşlar ne yapabilirim şimdi ben? Ya ortalıkta dolanıyordu. Evim çok kalabalık olmasın diye sıkıştırdım oraya.
Arkadaşlar bakar mısınız? Yani çok gerçekçi duruyor.
Toca Boca bu arada lütfen bizim bu videomuzu izle, bize destek et ve senden e, bir şey iste e, bir şey istediğimde sana yazabilirim.
Tamam
E,
Her hoca
arkadaşlar
<laughs>
sana bakar ya.
geçelim. Arkadaşlar burada da
Bu ev bayağı büyükmüş. Ben de ilk defa görüyorum bu arada.
burada da giyinme odası.
neyse. Neyse arkadaşlar burası giyinme odası.
Giyinme odası.
Burada kremler, e, kardeşim biberonu, ojeler.
Çantalar falan filan.
Bakın ala başa da peki tane ne to neyse. <laughs> Arkadaşlar burada ne var?
Tokalar falan da var.
<laughs> Burada annemin hamilelik e, kıyafetleri var. Burada kıyafetler var daha çok. En üstte pijamalar var. Hadi buradan çıkalım arkadaşlar.
Üst kata.
Dur kızı bıraktın kızı. Arkadaşlar burada kuzenim öyle yaptı. <laughs> Ee,
Birinci kata gidiyoruz. Ay, ikinci kat.
evet arkadaşlar bekliyoruz şimdi. Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar biraz sıkıcı olabilir ama zorunluyuz.
Beş dakika olmuş hocam.
Arkadaşlar bu arada bugün benim doğduğum gün. Yani bugün benim doğum günüm
Doğum günüm.
Kabire ne söylüyor?
oldu.
Asya gözüme yumruk attı.
Aa!
Ay pardon.
<laughs> Bugün benim do- doğum günü doğum günü olduğu için bir like'ınızı, abonenizi alırım.
Az buraya.
İlk buradan başlayalım.
Burada havuz var. Tekrar paralı bu arada.
Arkadaşlar bakın ben bunu e, şeyden buldum, şeyden buldum.
Kahvemiz falan var.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel burası bu arada.
Asyalarda da var bu. Evet burası çok güzel.
Her yerde tripodları var bu arada.
Tripod ne?
Şu ışık da.
<laughs> Aa!
Bir <laughs>
Şu ışık her yerde var.
Burada da arkadaşlar bu arada bunu...
TikTok çekebildik.
Hayır burada arkadaşlar.
Havuzda fotoğraf çekmişler, ondan kalmış.
Hayır burada TikTok videosu çekiyorlar. Şakalar, kışkırtmalar falan. Öyle. <laughs> Neyse burada parti işimiz var. Burada e, salak kedim. Kedimi çok seviyorum bu arada.
Köpekler gene hayvanlar.
Yanlış anlamanızı istemem.
Burada yatak odası var.
Ee, bu...
Bebeğin yatağı.
Arkadaşlar burası bu arada annemin odası. Yani. Burada bebeğin eşyaları var.
Bakın fotoğrafları var.
Koka bile var.
Ne?
<laughs> Koka bile var.
Nerede?
<laughs> Boş ver.
Nerede ya?
<laughs> Yok yok. Çok güzel.
Arkadaşlar çok... Nerede?
<laughs> Bez var, bez arkadaşlar.
Anne. <laughs> Ama o...
Götünün bezi.
<laughs> Asya lütfen.
Tamam.
Dıt. Ama bir şey diyeceğim. Bir saniye.
Dolap arkadaşlar çok iğrenç.
Oyuncak. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Kıyafetleri yok arkadaşlar.
Kasa var hocam.
<laughs> Hocam. Şuraya çıkıyorum.
Oha arkadaşlar çok zenginler.
Şunları açsanıza.
Benim var ya dolu dolu.
Bakayım ne var.
Benim bu...
İki yüzük ve elmas.
Elmaslar var.
Bak biliyor musun? Bunlar benim iki tane var. Bir tane de şey... Sana bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar.
Sana özel bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme.
Videodayız canım.
Azra söylemişti bana.
Hayır. Kapatma.
Hayır kapatmıyorum.
Arkadaşlar.
Tamam.
E, devam edelim.
Arkadaşlar ee, olsun devam edelim.
Arkadaşım burada çünkü bazı konuları açıyor kuzenim. Arkadaşlar bir saniye.
Burada da benim odam var arkadaşlar.
Hayır bu <laughs> onun odası değil.
<laughs> Onun odası işte, değil mi?
Hayır değil. Bunun değil. Ee, <laughs> yatağı.
Kuzeninin odası. <laughs>
Kuzeninin değil kardeşin. Evet arkadaşlar benim kardeşim Katie'nin odası.
Kardeşim mi? Ha doğru.
Böyle yatak var.
Ve bu değil mi?
Oyuncakları var. Ee, şöyle devam ediyoruz.
Burada da benim odam var.
Yani şu, şu arkadaşlar susmadılar.
Alkış! Evet arkadaşlar.
<laughs> Şu küçük baby'yi görüyor musunuz?
<laughs>
Onun odası arkadaşlar. Yani elinin odası.
Ne?
Bakar mısın kıyafeti nasıl kalmış? İnanmıyorum.
<laughs>
Neden böyle Toca baca? <laughs> Oyuncakları var.
Senin nerede?
Kıyafetleri de var hatta.
Senin nerede?
<laughs> Ne?
Onun burası işte.
Senin oda. He, onun odasına geldik arkadaşlar.
On, aa bağırmayın artık. Ya mum ne kadar çok zararlı. Çocuğun üstüne düşse ne olacak? Neyse geçelim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefonu.
Ay telefonu var iki tane.
Arkadaşlar buraya bakmayın.
Kasası.
Bak. Salamlar.
Uyduruk şeylerini koymuş çocuk.
Para.
Para. Arkadaşlar gizli telefonu var bu kızın. <laughs> Bu telefonu var bir de gizli telefon.
Neyse koyalım.
Bence çok güzel şeyler koyuyorum Süme. Sen neden konuşmuyorsun Süme?
Salam niye koydun?
Ya konuşayım.
Niye salam koydun?
Ne bileyim koydum.
Salam değil bu arada o, neyse.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olduk.
Dur dur. Al arkadaşlar sizi ben kilitleyeceğim <laughs> artık, yeter. Ee, yani devam edelim. Arkadaşlar burada çalışma yerim var. Burada tavşanım var. Burada minik kedim var. Salak kedim. Seni çok seviyorum.
Orası aslında öyle bir yer değil.
Ba- başka bunun gibi videolar istiyorsanız
Sana lütfen.
<laughs> Bir saniye.
dur dur sıkılmaz. Beğenin, abone olun, zilini açın, çanı açın, her şeyi
Ay ay.
Arkadaşlar e, böyle videolar gelmesi için beğenin, yorum atın.
yapın. Yüzüme dokunmayın, makyaj yapın.
Sonra hepsini yapın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın çok yakında Asya'da YouTube kanalı açarız belki Toca Boca oyun için. Yüzünü gösterir misin açsak? Yani gösterir miydin?
Ne?
Açsak sana YouTube kanalının yüzünü gösterir miydin?
Niye ki?
Gösterir miydin?
Niye ki?
Bilmem.
Git
Niye?
Gö- söyle bir daha.
fotoğrafını göster.
Neyse arkadaşlar hadi çıkalım.
Aa, boş ver. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Dur daha ben konuşturayım. Arkadaşlar bu arada bu Güneş konuşmuyor. Arkadaşlarım konuşuyor. Susmadıkları için. Kuzenim arkadaşım. Kapanışı ben yapabilir miyim arkadaşlar?
Yap.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İsterseniz arkadaşlarım bağırmasından ee, e, rahatsız olmamışsınızdır. Olmayın yani. Niye oluyorsun?
Ha ha ha. Bağırma.
Bunun annesi habire doğurmuş. Ne kadar çok çocuk var.
Öf, arkadaşlar benim ailemi bozuyorlar. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi e, unutmayın.
Yalnız bir şey, bir şey, bir şey diyeceğim.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.